Bu Reeder'ın Reeder A8 Quad veya diğer Reeder markaların ROM yükleme, yazılım yükleme programı. Bununla ROM yüklerken %8'lerde hata alıyorduk bildiğiniz gibi. Şuralarda cihazı tanımıyordu veya farklı hatalar veriyordu. %4, %8'de kalma gibi. Yani bir türlü ROM'u hiçbir şekilde yükleyemiyorduk. Bunun tüm sorunu bu driver. Daha önceden siteden indirdiğimiz Reeder'ın orijinal sitesine veya farklı sitelerden indirdiğimiz Reeder USB driver'ı sorunlu. Bu linki ekleyeceğim videonun altına. ROM'u da ekleyeceğim. Bu driver'ı kuracağız. Ondan sonra yüklemeye çalışacağız. Ben bu şekilde çözdüm sorunu. Hatta ROM'u da upload edeceğim. ROM da bu. Bildiğiniz üzere çökmüş cihaz olduğu için, official gibi şeylerde açıldığı için ilk stok fabrikasyon ROM yüklememiz gerekiyor. Bunun için de stok ROM'u ekleyeceğim. Driver da burada. İkisini de ekleyeceğim. Buradaki takılma sorunları, %8'de kalma, %4'te kalma veya cihazı tanımama, ROM'u kabul etmeme gibi sorunların tümü USB driver ile alakalı. Bunların ikisini videonun altına ekleyeceğim. ROM'u yüklüyorum. Sorunsuz bir şekilde tablet açıldı. Android 4.4 olarak açılıyor. Teşekkürler.